Merhaba arkadaşlar. Ee, hem inanç esaslarının içerisinde yer alabilecek hem de tefsir içerisinde yer alabilecek bir soru arkadaşlar. Ee, hangisi mugayyebat-ı hamse içerisinde yer almaz? Bunlar işte kıyametin ne zaman kopacağı, yağmurun yağışı, ceninin keyfiyeti, kişinin yarın ne kazanacağı, kişinin kiminle evleneceği sorusudur. Tabi öncelikle bu mugayyebat-ı hamse e, bilinme, hiç bilinmeyen beş şey manasına geliyor arkadaşlar. Bunu da biz Lokman suresi otuz dört, otuz dördüncü ayette geçen hususlar olarak sayıyoruz. Peygamber Efendimiz de bu hususlara gaybın anahtarı ifadesini kullanıyor. Ayete baktığımızda ne diyor? Kıyametin ilmi Allah katındadır. Yağmuru o indirir. Bakın burada tek tek sayıyor. Kıyametin ilmi Allah katındadır. Alimler bunu kıyametin ne zaman kopacağıyla ilgili derler. Yağmuru indirir, o indirir. Ee, ondan sonra rahimlerde olanı bilir. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilmez. Hiç kimse nerede öleceğini bilmez. Şüphesiz Allah halimdir, habirdir. Burada beş husustan bahsediyor. Kıyametin ilmi, yani ne zaman kopacağına dair husus. İki, e, yağmurun yağışı. E, yağmur yağıp yağmayacağı. Hocam tahmin edebiliyoruz falan. O tahmindir. Net olarak bilmeyiz. E, ceninin keyfiyeti. Burada da eskiler e, işte ceninin e, anne karnındaki çocuğun cinsiyeti olarak açıklamış olsalar bile günümüzde biliyorsunuz bulunabiliyor, bilinebiliyor. Bu e, tabi bazıları e, şimdi e, yine yorumluyorlar. Cenin anne karnındaki çocuğun e, e, sait mi olacağı, şaki mi olacağı, yani itaatkar, Allah'a itaat eden birisi mi olacağı, yoksa zalim birisi mi olacağı hususudur. Kişinin yarın ne kazanacağı, yani bu da rızıkla ilgili olan husustur. Bir de kişinin nerede öleceği arkadaşlar. Demek ki evlilik meselesi bunlar içerisinde yer almıyor.